Günaydın sevgili arkadaşlar. Halis Dönmez ben, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Geçen hafta sahil evlerine doğru gitmiştik. Bugün de Seferihisar'a doğru zorlayacağız. Bakalım nasıl olacak. Güneşe çıktı. Çok güzel bir hava gerçekten. Umarım sıkı giyinmemişimdir ki sıcaklıkta birazcık sıkıntı oluyor. Üşümek kadar. Hararet basıyor çünkü. Gerçekten çok güzel. Biraz parçalı bulutlu ama güneş de çıkıyor arada. Güneşin olması her zaman bir avantaj oluyor benim için. Şimdiden başladık bakalım gidebilecek miyiz, gidemeyecek miyiz? Daha öncesinde bir kere Urla yapıp gelmiştim. Sonra araya bayağı zaman girdi. Geçen hafta sahil evleri yaptım. Şimdi bu bir challenge gibi olacak. Bakacağız. Günaydın. Geçtim şu an Güzelbahçe'deyim. İlerideki sapaktan Seferihisar'a doğru döneceğiz. Aha da Seferihisar yol ayrımına geldik. Her yerden dönülür de artık buradan geriye dönüş yok. Zorluyor tabii haliyle. Seferihisar şehir merkezi. Seferihisar merkez ve dönüş şu an. Şu an dönüşteyim. Non-stop dönüş sevgili arkadaşlar. Sahil evlerindeyiz. Arkadaşlar tur bitti. Telefonları sonlandıralım bakalım. Şöyle yapalım. Telefon gözüküyor mu? Evet, şöyle daha iyi. yetmiş dokuz kilometre olmuş. üç saat kırk dakika sürmüş. Ve ortalama yirmi bir buçuk kilometre. İyi, gayet iyi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.